Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Denizli iş dünyasını yakından ilgilendiren bir haberle başlıyoruz bültenimizi. Denizli platformu Ankara'ya gidiyor, Ankara'ya çıkarma yapıyor. Peki hangi konuları görüşecekler ve ne zaman gidecekler? Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Merkezi ne zaman açılıyor? Evet, bu sorulara yanıt Denizli İş Adamları, Tüccarlar ve Sanayiciler Platformu dönem sözcüsü Uğur Erdoğan'dan geldi.
Denizlimizin, sanayicimizin, üreticimizin, esnafımızın yoğun katılımı ve yoğun desteğiyle bizim ekibimizle beraber omuzlarımıza güçlü bir yük verdi. Bunun da biz farkındayız. Bundan sonraki sürecimizde de dünden daha güçlü, daha etkin, daha aktif faaliyetlerimizi ortaya koyacağız. Bundan sonra Denizli platformumuzu da daha etkin hale getireceğiz. İnşallah önümüzdeki hafta planlıyoruz. Platformla bir araya gelerek Denizli'mizin öncelikli problemleri ve talepleri neyse onları ele aldıktan sonra yine Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz ve platform üyeleriyle beraber ilgili bakanlıklara gidip taleplerimizi ortaya koyacağız. Burada da yine özellikle Denizli Ticaret Odamızın Türkiye'de örnek gösterdiğimiz Teknik Tekstile Dönüşüm Merkezimizin, Yüksek Teknoloji Merkezimizin daha önce de beyan ettiğim gibi her şeyi %100 tamamlandı. Çalışmaya, üretmeye, Ar-Ge ve inovasyon yapmaya hazır durumda. Sayın Bakanımızla da birkaç kez irtibat kurduk. Onların da aşırı yoğunluğundan dolayı açılışını gerçekleştiremedik. Ama önümüzdeki hafta inşallah birkaç bakanlıkla görüşerek, aynı zamanda Sanayi ve Teknoloji Bakanımızı davet ederek Kasım ayında artık merkezimizi açmak istiyoruz. Denizli sanayicimize bir an önce faaliyette bulunmanın heyecanıyla bekliyoruz. Merkezimiz şu an yine teknik çalışmalarını yapıyor. Faaliyetimiz var. Resmi açılışını inşallah gerçekleştireceğiz.
Denizli Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Abdülkadir Uslu Metropol TV özel açıklamalar yaptı. Denizli OSB içinde faaliyet gösterecek Teknokent ne zaman temeli atılacak ve Teknik Üniversite konusunda son durum nedir? Uslu hangi tarihi işaret etti? Evet, Uslu'yu dinliyoruz.
Şimdi birinci aşamada Teknokent var. Şimdi Teknokent'e şeylerini, çalışmalarını Nisan ayında bitecek inşallah. Teknokent'i Nisan ayında temelini atacağız. Ondan sonra üniversite var. Üniversite uzun ince bir yol biliyorsunuz. O biraz daha 2023'ün ortalarından sonra falan biraz daha ilerleyecek yani.
Şu an ne yapıyorsunuz onunla ilgili?
Şu anda işte araştırma yapıyoruz. Yani butik bir üniversite nasıl olur? Bu üniversiteyi bizim yurt dışında biliyorsunuz bizim başkan yardımcımız Necip Bey Almanya'ya gitti. Orada Berlin Teknik Üniversitesi ile bir görüşme yaptı. O görüşmelerimiz sürüyor. Onların know-how'uyla, onların işbirliğiyle, onların buradaki bir şeyi gibi, yani şubesi gibi çalışmak istiyoruz. Onlardan hem ekonomik hem de know-how yardımı almak istiyoruz. Devam ediyor.
Pamukkale Teknokent Genel Müdür Vekili Doçent Doktor İsmail Ovalı, Dünya Melek Yatırım Forumu, Dünya Kongresi ve Akdeniz Kongresi'ne katıldıklarını söyledi ve kongrede Pamukkale Teknokent Genel Müdür Vekili Doçent Doktor İsmail Ovalı hedeflerini anlattı ve Denizli'deki yatırımcı ve girişimcilere seslendi.
Pamukkale Teknokent olarak Dünya Melek Yatırımcılar Forumu katılmak için Antalya'dayız. Bu seneki Dünya Melek Yatırımcılar Forumu'nun konsepti özellikle pandemi sürecinden sonra ekonomideki dijital çözümler üzerine. Bu foruma katılmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi dünyanın en büyük organizasyonlarından olan bu etkinliğin türevini veya bir benzerini özellikle Teknokent'imizde ve Denizli'mizde gerçekleştirmek. Bunun için de daha önce Denizli Sanayi Odası Başkanımızla yaptığımız görüşmelerde de özellikle Denizli'de bulunan yatırımcılarımızı Teknokent'te inovatif fikirleri olan girişimcilerle buluşturmak ve bu fikirleri icraata dökmektir. Özellikle Teknokent'imizde yazılımla ilgili çok ciddi fikirleri olan ve hatta yurt dışına ihracat yapabilen firmalarımız bulunmakta. Bu firmalarımızı Denizli'mizdeki yatırımcılarla buluşturmak ve bu fikirleri daha büyük modellere dönüştürmek istiyoruz. Bugün burada yaklaşık olarak 13 tane seçilmiş fikir var ve bu fikirler komite tarafından değerlendirilecek ve yaklaşık olarak da günün sonunda 500 bin euro civarında bir yatırım yapılması planlanmakta. Hedefimiz bunu Denizli'mizde uygulamak ve Denizli'mize kazandırmaktır.
Sevgili seyirciler, Anademir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Turan Metropol TV'ye konuştu. Sanayicinin yaşadığı resesyon, sanayi yapı inşaat sektörünü ne kadar etkiliyor? Sanayiciler yeni yatırımı mı, restorasyonu mu tercih ediyor ve yaşanan sıkıntılar ne zaman son bulur? İşte Ahmet Turan'ın görüşleri.
Malum Denizli sanayi şehri. Yani Türkiye'de önde gelen sanayi şehirlerinden. Özellikle son 6 aydır biz bunu fazlasıyla hissettik. Yani bizim bunu kontrol noktamız tabii ki de talep oluyor. Son 6 ayda yani doğru düzgün teklif bile vermedik desem olur. Sadece ihracatçı firmalar Yatırıma yöneliyor. Özellikle yenilenebilir enerji noktasında çatı değişimleri, fabrika revizyonları, bunlar şu ara daha çok gündemde.
Ama yeni fabrika yapımı yok diyorsunuz.
Yani hiçe yakın, öyle söyleyeyim. Sadece bu biraz şey furyası var şu ara. Hani işte küçük sanayi alanları, 300'er 500'er metrekarelik sanayi alanları yaratıp satma. Önceden daireydi, şimdi yatırımcı buna yöneldi. Onun haricinde fabrikasına ilave bina yaptıracak olan, yeni yatırım yapacak olan sanayici sayısı hiçe yakın, çok az yani.
Ne kadar düşünüyorsunuz? Yani ne kadar sürer sizce bu? Çünkü ekonomistler bunun Mart ayına kadar sürebileceğini öngörüyorlar.
Evet, ben de aynı görüşteyim. En azından bir seçim ekonomisi mantığıyla sanayiciye uzun vadeli düşük faizli kredi sağlanırsa yeni yatırıma anca öyle yönelebilir. Dünyada da bir talepte yoksunluk söz konusu. Yani bunlar da tabii arz talep meselesi. Sanayici, tekstilci özellikle talep olmadıktan sonra yeni makine, bina yatırımı kolay kolay yapmaz. Ama ben aynı görüşteyim. Yani Mart, Nisan aylarında biraz hareketlilik başlar diye düşünüyorum. Çünkü yoksa piyasalar kilitlenir yani.
Sevgili seyirciler, DOÇEV Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Abaloğlu, Doğa ve Çevre Vakfı'nın 26 yaşında olduğunu söylerken çalışmaları Metropol TV'ye anlattı.
DOÇEV 26 yaşına geldi. Yaklaşık 500 bin fidanımız var. Kuş yuvaları yapıyoruz, atık elektronikleri topluyoruz, atık pilleri topluyoruz. İlk başladığımız zamanki şevkimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada halkımızdan aldığımız destek çok önemli, maddi manevi destek. O destek devam ediyor ve biz devam ettikçe büyük bir coşkuyla DOÇEV'de hizmete devam etmek istiyoruz. İlgi zaten bizi çok memnun ediyor, sevindiriyor. İnşallah hep devam edecektir, edeceğini ümit ediyoruz. O bizim artık görevimizde, DOÇEV bizim bir parçamız, sanki evladımız gibi.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Denizli sanayici son 3 aydır hangi sıkıntıları yaşıyor? Aslıteks Finans Müdürü Mehmet Uğur Çoban Metropol TV'ye anlattı.
Evet, şu anda dış talep çok azaldı. Dış talepten kaynaklanan bir üretim bantları azaldı, üretimlerimiz azaldı. Kapasite kullanım oranları çok düştü. Tabii enerji maliyetleri artıyor. Maliyetlerin artmasıyla karlılık da çok azaldı. Sanayicinin son 3 aydır bu hem dış talep daralması hem maliyetlerin artmasından dolayı Karlılık çok çok az seviyede. Bunların sıkıntılarını yaşıyoruz ama önümüz açık diye düşünüyorum. Bu kötü günler geçecektir. Daha güçlü bir açılış olacaktır. İşlerin açılması olacaktır.
Sevgili seyirciler, Denizli mobilya sektöründe son durum ne, sıkıntılar ne? Döviz ve maliyetler ne kadar etkiliyor sektörü ve piyasada durgunluk yaşanıyor mu ve yüksek fiyatlar geri gelir mi? Çineler Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çine'yi dinliyoruz şimdi.
Denizli mobilya sektöründe bizim Çineler Mobilya gibi büyük finansmanı olan, müşteri portföyü var, üst seviyede olan kurumlarda işler şu anda iyi. Ama sanayi grubundaki arkadaşlarımız da biraz piyasadan dolayı, dolar ve maliyetlerden dolayı tabii kişilerin alım gücü azaldığından mütevellit biraz daha sıkıntılı olduğunu duyuyoruz. Ama Denizli potansiyel bir şehir. Sonuçta iyi ürünler yapılıyor. İyi müşteri portföylerimiz var. Şu anda iyi genel durum. Yani tabii ki kötünün iyisi, yani maliyetler yükseldiği için tabii. Şu anda belirli bir iki aydan beri bir durgunluk var. Yani piyasa biraz oturdu. Yani bizim malzeme sektöründe oturdu. Daha önce yani paramızdan da biraz malzeme bulmamız sıkıntılıdı. Bunlar iyi bir düzeye geldi şu anda ama tabii rakamlar yine yüksek. Tabii müşteriler yönünde var ya, teklifleri verdiğimiz zaman biraz sıkıntılar doğabiliyor rakamlardan dolayı. Genellemede iyi görüyorum ben piyasayı. Yani Denizli'deki sektörümüz iyi şu anda.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de 154 belediyenin üyesi olduğu Enerji Kentleri Birliği Meclis Toplantısı, Birlik Başkanı ve Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan başkanlığında Konya'da gerçekleştirildi.
Enerji çok çok kıymetli. Bir ülke eğer enerjisini kendisi sağlayabiliyorsa ve gıdasını sağlayabiliyorsa, aynı zamanda savunmasını milli olarak sağlayabiliyorsa, işte tam bağımsız ülke ancak o zaman olur. Bu noktada yenilenebilir enerji olsun, diğer Karadeniz'deki gazla ilgili, petrol aramalarla ilgili son 10 yılda en üst seviyede çalışmalar yapılmıştır ülkemizde ve mesafe de alınmıştır. İnşallah enerjide arzumuz tam kendimize yetebilir hale gelmektir.
Denizli Büyükşehir Belediyesi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında yüzme yarışları düzenledi. Denizde faaliyet gösteren yüzme kulüplerinden 180 minik sporcunun katıldığı müsabakaların ödüllerini ise Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan verdi.
İstiyoruz ki bu sene Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri, kutlamaları daha güzel geçsin, daha coşkulu geçsin, daha anlamlı geçsin.
Bu sebeple büyükşehir olarak birçok spor alanında etkinlikler düzenledik. Ve tabii ki yüzme bizim Denizli'mizin inşallah gelecekte en başarılı olacak olduğumuz branşlardan birisi. Ve bugün de yüzme yarışı düzenliyoruz. Ve tabii ki bu Cumhuriyetimizin daha iyi anlaşılması, gençliğimizin bunu idrak etmesi anlamında böyle bir gayret ve proje gerçekleştirdik. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurulmasında liderlik yapan, önderlik yapan, başkomutanlık yapan savaşlarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü anmak ve onların yanındaki yol arkadaşlarına, silah arkadaşlarına anmak için geldik ve şehitlerimiz Allah'ım mekanlarını cennet etsin. İnşallah bu kurulan Cumhuriyet ilelebet payidar olsun. Tabii ki gençlerimiz spor anlamda imkan sağlamak çok çok kıymetli. Çok değerli anne babalarımız, çok değerli hemşehrilerim, sizler bize güvendiniz, çocuklarınızı teslim ettiniz. Bizler çocuklarımızı en iyi şekilde eğitmek ve onları öğretmek noktasında gayret sarf ediyoruz. Tüm hocalarımızla birlikte mesai harcıyoruz. Ama çocuklarımız çok çok yetenekli, her biri gayretli, pırıl pırıl, ışıl ışıl, zeki çocuklarımız inşallah gelecekleri yolu açık olacak.
Sevgili seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Metropol TV daha izleyebilmeniz için cep telefonlarından uygulamamızı indirebilirsiniz. Apple Store ve Play Store'a girerek uygulamamızı indirip Metropol TV izleyebilirsiniz diyoruz. Ve hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.